Evet, beklenen gün geldi. Büyük yarışın ya da aşağı yarışın, bilye yarışı, Türk Deniz Kuvvetleri'nin e, kupası, TAYK'ın düzenlediği AKPA sponsorluğunda elli dördüncü Deniz Kuvvetleri Kupası'nın start gününe geldik. Hepimiz çok heyecanlıyız. Yarışçılar değil sadece, bizler de çok heyecanlıyız aynı zamanda. Çünkü um, bu koskoca macera hepimize oldukça fazla bilmece çözdürecek. Bizim için önemli olan birinci sırada güvenlik ve bu konuda çok e, katı davrandık açıkçası. Son iki üç senedir de çok katı davranmaya gayret ediyoruz. E, ikincisi de eğlenmek. Bu bir spor. E, bu bir yarıştan ziyade birbirimizi anlayabileceğimiz, birbirimizle kardeş, dost olabileceğimiz güzel bir etkinlik. yirmi yedi tekne bugün Emirgan'dan start alacak. on beşi Türk ekiplerden oluşuyor, on ikisi yabancı ekiplerden oluşuyor. Uluslararası bir yarış olduğu için bu gayet normal. Dediğim gibi bu her şeyden önce bir spor ve sporda din, dil, ırk hiçbir ayrım yoktur biliyorsunuz. Biz de bu konuda çok mutluyuz. Uluslararası bir yarışımız olduğu için. Her şeyden önce rakamla ilgili birkaç yorum yapmak istiyorum. Böyle bir yarış için kimisi diyor ki ya da yazıyor, hak edilen rakamlara ulaşamadık. yirmi yedi bizim için az bir rakam değil. Çünkü yirmi yedi bu yarışa girmeye hak eden tekne sayısı. Dolayısıyla bu yirmi yedi bütün güvenlik önlemlerini almış. Bütün personeli ve donanımı böyle bir zorlu yarışa hazır ekiplerden oluşuyor. Çok sayıda yarışımız var Türkiye'de. TAYK'ın diğer kulüplerinde hafta sonlarında onlarca yat yarışımız oluyor Türkiye genelinde. Ama Deniz Kuvvetleri Kupası Türkiye'nin göz bebeği yat camiasında. Ya da öyle olmalı bence. Çünkü uluslararası bir yarışımız maalesef bu kadar uzunlukta bir yarışımız yok. Olan tek yarış da bu. Neden güvenlikte bu kadar e, hassasız? E, yaklaşık bildiğim kadarıyla üç tekneyi kabul etmedik. Güvenlik kriterlerine uymadığı için. Yani sayı bizim için çok önemli değil. Önemli olan, e, yine altını çiziyorum, güvenlik, arkasından da eğlenme ve spor. E, güvenlik niye önemli? Çünkü altı yüz mil uluslararası sularda e, Marmara ve Ege gibi zaman zaman hırçın olabilen e, sularda e, seyredeceğiz. Her ne kadar askeri gemilerimiz e, Yanlarında olacaksa da her an yine de denizde birisine yardım etmek için çok ciddi bir süreye ihtiyacınız olacak. Dolayısıyla tekrar ediyorum, güvenlik en önemli husus. Kalabalık yarış kesinlikle bizim için çok önemli değil. Nüvesini oluşturuyoruz. elli dört yıllık yarışın ikinci kez bu kadar uzun rotası oluyor. Yani aslında bir kırılım. Bu kırılım TAYK yönetimi tarafından göze alınan bir gelişme, ilerleme. Ve umut ediyorum ki bu kararda devam edecek TAYK. Çünkü iki sene içerisinde bu kadar büyük gelişmeyi kat ettiysek, önümüzdeki beş yıllık planlamada da daha uzun, daha uluslararası camiada duyulan ve ilgi çeken, cazibe merkezi olan bir yarış haline gelmesi de son derece mümkün. Bu cennet vatanın bize sunduğu bu güzel olanaklarda hem kendi sporcularımız hem de uluslararası sporcuların canla başla mücadele ettikleri bu zorlu yarışta şimdilik az dese bile, dense bile zamanı geldiğinde çok daha kalabalık bir filonun yarışacağına ben eminim kendi adıma. Her bir konuda elli beşinci Deniz Kuvvetleri Kupası bizim için çok daha önemli. Yani iki bin yirmi altıda koşulacak ve elli beş yıl, yani Türkiye'de elli beş yıllık bir şeyi devam ettirmek gerçekten çok zor. Ama bizim için de beş yıldır tek parti, tek etaplı bir uzun rotalı yarış. Yani bunun üç yüz doksan millik iki rota, beş yüz elli beş millikte üç rota olacak ki Türkiye için beş yılda çok büyük bir aşama yat yarışlarında. Ee, sonrası ne olur ben de bilmiyorum. Ee, yatçı arkadaşlarımız, arkadaşlarımızla ortak karar vereceğiz. Ee, bu yarışı çünkü canla başla takip eden ve hiç bırakmayan, e, büyük bir cesaretle bütün gelişmelere e, ayak uyduran bir grup arkadaşımız var. E, onlarla beraber karar vereceğiz. Dolayısıyla iki bin yirmi beş artık bizim için planlandı. Start vereceğiz ve bekleyeceğiz. Ama bırakmış da değiliz. iki bin yirmi altı yani elli beşinciyi de şimdiden planlamaya başladık. Herkese başarılar diliyorum. Sağlıklı, sıhhatli, kazasız, belasız, mutluluk ve eğlence dolu güzel anılar biriktirecekleri bir seyir olsun.